yedi Aralık'ta Antalya genelinde hakim olan şiddetli fırtına ve yağışla beraber yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarında yaşanan sıkıntılar sonucunda vatandaşlar Alo Asat yüz seksen beş hattını arayarak ihbarlarda bulundu.
O gün logar kapaklarımız taşmıştı o yağmurda.
Özel bir ekip önce çağırdık tabii o durumda. Gelen özel ekip yetersiz kaldı tabii bu konuda.
Sağ olsunlar, şikayetimi ASAT'a bildirdim.
ASAT'ı aradığımızda açıkçası hani her yerde sıkıntı olduğu için iki üç saatte anca dönüş yapılacağını düşündük. Ama on dakika içinde görevlilerimiz, yetkililerimiz buradaydı.
Geldiler, geldiler.
Ve hemen müdahale ettiler.
Yapmış oldukları çalışmada hızlı bir müdahale etmelerinden dolayı logarımız açıldı.
O gün on dakika içerisinde gerekli olan müdahaleyi yapıp açtılar. Biz de çok mutlu olduk.
Anında müdahale ettiler. Pislik piyasaya çıkmadan önlemini aldık.
Ve Muhittin Bey'e ilgilerinden dolayı teşekkür ederim.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten e, takdir ediyorum Muhittin Bey'i. Sözünün arkasında.
Antalya için çalışıyoruz.